Anadolu'nun coğrafyasına en iyi uyum sağlayan hayvan kangallardır arkadaşlar. Bu kadim ırkın oluşmasına, gelişmesine, çoğalmasına köken olabilmesi için en gerekli olay coğrafyanın ona çok iyi sunulmasıdır. Ve dolayısıyla Anadolu benzerli coğrafyalarda, iklimlerde bunlar için yaşam kaçınılmazdır. En önemli tarafı da zaten budur. Kangallar kurtlarla kuzendirler arkadaşlar. Bakın, kangallar kurtlarla kuzendirler. Ortak hareket, ortak yaşam hatları ve özellikle yakın özellikleri, davranışları vardır. Aynıdırlar. Kangal ve kurtların derin yaşam hikayeleri de vardır. Yani biri bu işin vahşisi, dağda yaşayanı ve birisi bu işin evcili. Yani biri daha serti, daha kaçınılmaz, canavar olarak toplumda bilinen, adlandırılan, biri de onu kovalayan, hayvanını koruyan köylünün efendisidir. Tabii ki bunların ortak yaşam hikayeleri çok olduğu için derin ve yaşam hikayeleri, köylülerde de bunların hikayelerinin içerisinde çok bilinenler, çok acı olanlar, çok tatlı olanlar vardır. Kangallar genelde dediğiniz gibi köylülerin her şeyini koruyan, yani hayvanından, insanından, çocuğundan, davarından, sürüde veya sürüde olmayanlardan, yakın anlamda olan tüm coğrafyadaki koruma altına alınanlar ve bekçiliğini yapan kangallardır. Diğer taraftan da kurtlar benzer kuzenlerde, bakın onları kangaldan nasıl çalabiliriz, nasıl alabiliriz, nasıl götürebiliriz, yaşamımızı nasıl sürdürebiliriz ve idame edebiliriz. İki çatışan kuzendir. İki çatışan bir benzer kuzendir. Yani bunu düşünün siz. Fiziksel olarak o da 60 kiloysa kangal da 60 kilodur. Bunlar içerisinde 65'i de vardır, kurtta da vardır. Bizim dediğimiz gibi yallı kurt, yani alfa kurt dediğimiz hadise budur, bundan gelir. Köylünün aslında verdiği belli mesajların tamamı neyi içerir? Kangalla çok benzerlikleri olan yaban hayatındaki kuzenleri içerir. Ve ikisi birbirinin psikolojisini çok iyi bilir, ikisi birbirinin anatomisini çok iyi bilir. Birileri bu işin çoğunluğunda gelen, sayı anlamında fazla gelirse teke tek düşürür. Zayıf olanı alır götürür. Köyde ve köy ortamlarında hıra köpeklere karşı bunların mücadeleleri çok kolay olur. Ama birebir bir saf kanla ve aynı dengede, aynı ağırlıkta, aynı güçte olan kangallarla kurdun teke tek mücadele etme şansı yok. Onu alıp götürme şansı yok. Hatta tam tersini iddia ediyorum, ben söylüyorum. Kangallar en asil, özgün, bağımsız dağ aslanları. Kurt kaçandır, kangal kovalayandır. Mağdur kurttur, açtır. Kangal toktur, hazırdır. Kangalla kurt ve kurtla kangal arasındaki mukavemet, mücadele genelde ölümle sonuçlanır.